Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar analiz videosuyla karşınızdayım. Ali karakteri Arka Sokaklar ekibine dönecek mi dönmeyecek mi soruları hala sorulmaya devam ediyor arkadaşlar. Arka Sokaklar dizisinde Alp Korkmaz karakterinin dönmeyeceği yapım tarafından belirtilmişti. Ama Alp Korkmaz'ın boşta olması ve tekrardan dönme ihtimalini her geçen gün arttırıyor. Arka Sokaklardan ayrıldığından beri herhangi bir projede yer almayan Alp Korkmaz, dediğim gibi arkadaşlar, tekrardan bakalım Arka Sokaklar ekibine dahil olmak isteyecek mi? Belli olmaz. Büyük bir sürpriz yaşanır ve Ali karakteri dönme ihtimali olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de şu an reytinglerin iyi gitmesi buna gerek duydurmuyor ama önümüzdeki bölümlerde reytingler düşük yaşanınca ben açıkçası Ali'nin geleceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.